Merhaba değerli izleyiciler, Edirne'den Kars'a Türkiye turnemiz devam ediyor ve bugün Aksaray ilindeyiz. Aksaray ilinde çalışmalarıyla sektörüne yön veren bir sağlık kuruluşuna konuk olduk. Yanımızda bütüncül tıp çalışmalarıyla adından çokça bahsettirmiş değerli Doktor Muhammed Cihat Sezer bulunmakta. Bakalım çalışmaları ve faaliyetleriyle alakalı bizlere neler aktaracaklar. Muhammed Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız ve misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Biz teşekkür ederiz vaktinizi ayırdığınız için.
Çok sağ olun. Muhammed Bey, sektöre baktığımız zaman sağlık sektöründe ilk dikkat çeken isim bölgede sizsiniz. Çok da aslında aşina olmadığımız ama yaygın olan aynı zamanda bütüncül tıp alanında büyük çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz. Bütüncül tıpı çok merakla bekliyoruz. İzleyicilerimiz de şu anda nedir, nasıl uygulanır bunları izleyecekler ama ondan önce ben biraz doktor kimliğinizden ve biyografinizden bahsetmek istiyorum. Muhammed Cihat Sezer kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, Muhammed Cihat Sezer bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu, Mersin Erdemli'de doğdu. Ee, evli, iki çocuk babası. iki bin on üç yılında Van yüzüncü Yıl Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra meslek hayatıma başladım. Öncelikli olarak e, acil servislerde görev aldım. Sektör içerisinde e, acil hekimliği, aile hekimliği, iş yeri hekimliği, evde sağlık hekimliği gibi birçok alanda çalışma e, şansım oldu ve birçok katkıda bulunduğuma inanıyorum.
Çok güzel. Daha sonrasında peki hocam nasıl ilerledi süreç?
Süreç içerisinde aslında üç dört sene önce şöyle bir şeyin farkına vardım. Hastalarımız iyileşmiyordu. Yani sadece bir semptoma yönelik, yani şikayetine yönelik bir tedavi uyguluyorduk ve gönderiyorduk hastalarımızı ve bu hastalar bir türlü iyileşmiyordu. O doktor, bu doktor, bu hastane, o ülke geziyorlardı ve bir türlü iyileşmiyorlardı ve bu benim dikkatimi çekti ilk başta. Bir şey yapabilir miyiz, farklı bir şey olabilir mi diye. Benim bu bütüncül tıp alanına yönelmem aslında bu merakla başladı. Ee, süreç içerisinde gördüm ki evet, farklı bir alan var ve gerçekten biz şifaya vesile olabiliriz. İnsanlar böyle doktor doktor gezmek zorunda kalmaz ve bizler de onlara daha faydalı olabiliriz. Bunu keşfettim. Tabii ki bu alan bir derya deniz. Bu alana girdikten sonra e, hiçbir şey bilmediğimizi fark ediyoruz ve her gün yeni yeni bir şeyler ekleyerek bilgilerimize hastalarımıza daha da faydalı olmaya çalışıyoruz.
Harika. Peki bütüncül tıp nedir? En önemli soruya gelelim. Biraz sizleri terletelim. Bütüncül tıp nedir? Çok yaygın olan bir alan değil ya da bilinen bir alan değil aslında. Bize biraz bahsedebilir misiniz Muhammed Bey?
Evet, bütüncül tıp aslında dediğiniz gibi çok yaygın olarak bilinmiyor. Özellikle pandemi sonrası yayıldı. Değeri daha çok anlaşılmaya başlandı. Bütüncül tıp aslında ruh, beden ve zihin olarak denge halinde sağlıklı olma halimiz. Yani bu ruhun, bedenin ve zihnin denge halinde, iyilik halinde olması.
Ee, ne demek istiyorum? Ruhumuzun, bedenimizin ve den- e, zihnimizin dengede olması gerekiyor. Bunlardan herhangi birinde herhangi bir sorun olursa, dengesizlik olursa bizim hastalıklarımız ortaya çıkmaya başlıyor aslında. E, bütüncül tıp kök nedene yönelik tedavi uygular, semptomlara yönelik yani şikayetlere yönelik tedavi uygulamaz. Birisinin bir şikayeti vardır. Bunun altında yatan esas neden bulunur. Sorun tamamen ortadan kaldırılmaya çalışılır. Aslında bizim yapmak istediğimiz temelinde bu.
Peki süreç nasıl işliyor? Yani bu sorunun kaynağını nasıl dinliyorsunuz?
Şöyle aslında hastamız bize başvuruyor. Biz inanır mısınız sezeryanla mı normal doğumla mı doğduğundan başlayıp sorularımızı sormaya başlıyoruz. E, dişinde amalgam dolgu olup olmadığına, vücudunda ağır metal birikip birikmediğine, yaptığı işe, e, hayatındaki eşiyle, dostlarıyla e, stres durumuna, yaşadıkları herhangi bir sorun var mı, beslenmede hataları var mı? Bunların hepsini irdeliyoruz. Temel noktalarda nerelerde eksiklik varsa bunları doğru şekilde düzeltmeye ve bir süre sonra da bizden ayrıldıktan sonra hayatı boyunca sürdürülebilir bir sağlıklı yaşam modelini elde etmelerini sağlıyoruz.
Peki e, Muhammed Bey, danışanlarımız size hangi alanlarda başvuruyorlar? Yani hangi alanlarda size ihtiyaç duyuluyor veya siz devreye giriyorsunuz?
Aslında bütüncül tıp hayatın başlamasından hayatın sona ermesine kadar eşlik edebilecek, herhangi bir anda eşlik edebilecek bir, e, gidilebilecek bir alan. Ancak bize başvuranlar genelde son aşamada, yani klasik tıp tedavileriyle her şey denenmiş ve hiçbir sonuç elde edilememiş. Bunun sonucunda da araştırmalara yönelip araştırmalar sonucu bize ulaşan hastalar. Genelde umutsuz vaka veya işte senin sonucun ayağın kesilmesi gerekiyor, bir organ şeyi gerekiyor gibi böyle hastaların son umutsuz o vaka dedikleri anda bize başvuruluyor. Ama aslında böyle olmaması gerekiyor bence. Biz bir nevi koruyucu hekimlik yapıyoruz aslında. Yani hastalıklar oluşmadan önce önlemimizi alıp hastalıkların oluşma ihtimalini düşürmek. Hastalıklar ortaya çıktığı zaman ise bunun çabucak iyileşmesini ve sonrasında hayatına devam etmesini sağlamak. Bizim esas amacımız bu. Ama e, iş işten geçtikten sonra bize başvurulduğu zaman bazen bizim de yapabileceğimiz pek bir şey kalmamış olabiliyor. Örnek veriyorum. Şimdi böbrek yetmezliğe girmiş. E, böbrek nakli gerekiyor. Bu konuda bizim de yapabileceğimiz işler sınırlı. Mecburen böbrek nakli olması gerekiyor. Buradan şunu söylemek istiyorum. Eğer başvuracaksanız bütüncül tıp hekimine, E, işler son safhaya gelmeden bize başvurun ki daha çok size faydamız olabilsin.
Harika. Yani her zaman söylediğimiz gibi erken tanı, erken teşhis hayat kurtarır diyoruz, değil mi?
Evet.
Peki. Muhammed Bey, peki burada ne gibi çalışmalar yapıyoruz? Akupunkturumuz var, başka faaliyetlerimiz var. Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki aslında e, bütüncül tıp hekimi olarak bir hastamla ilk konuştuğum şey beslenme oluyor. Tıbbi beslenme çok çok önemli benim için ve hastalarımın sağlık sürecinin iyi devam edebilmesi adına.
Biraz daha açabilir miyiz? Tıbbi beslenme nedir?
Tabii ki tıbbi beslenme aslında kısaca canlı beslenme tanımı olarak yapabiliriz. Canlı beslenme derken e, yediğimiz, içtiklerimizin canlı olması. Yani vücudumuza girdiği anda bize katkı sağlaması. Bunu da şöyle ifade edeyim. E, diyelim ki yemek yapacaksınız ve mutfağa girdiniz.
Evet.
Mutfağa girdiğiniz zaman e, mutfağın temiz olması gerekiyor ve yemek yapıldıktan sonra tavada yumurta yapacağız. Yumurta yapıldıktan sonra oranın tekrar temizlenip işte yıkanması veya bulaşık makinesine yerleştirilmesi lazım. Tertemiz olması lazım. Bu aslında canlı, yani temizleyen demek. Ama genel olarak ne oluyor? Ölü besin ne oluyor? Ölü besin ise yemek yediğimiz zaman vücudumuza kirlettiği gibi öyle bırakıyor. Temizlemiyor. Kir biriktikçe birikiyor, mutfak kirleniyor. Böylelikle aslında hastalıklar ortaya çıkıyor. Biz tıbbi beslenme, canlı beslenme, yani yediğimiz anda vücuda girip vücudu aynı zamanda temizleyen demek.
Evet. Başka hangi çalışmalar yapıyoruz peki?
Tıbbi beslenmeden sonra hastamızın hayatında e, su mesela, su da çok önemli. Suyun da canlı olması önemli. Canlı su, iyonize alkali sudan öneminden bahsediyoruz. Bunu hayatına eklemesini gerektiğini söylüyoruz. Ondan sonra ise hastanın durumuna göre akupunktur olabiliyor, sülük tedavisi olabiliyor, hacamat tedavisi olabiliyor, e, frekans terapisi olabiliyor, ozon terapisi olabiliyor. Birçok alanda aslında ekleyebileceğimiz çok şey mevcut. Kişinin durumuna göre hangisi en çok elzem ve ona yardımcı olacaksa o tedavileri ekleyip yolumuza devam ediyoruz. Daha sonrasında ise hayatı boyunca sürdürülebilir bir sağlıklı yaşam elde etmiş oluyor.
Harika. Birkaç aslında aktardıklarınızdan soru ürettim kendi kafamda. Biraz onları sormak istiyorum. Su dediniz, alkalite su dediniz. Biraz bunu açabilir misiniz bize?
Tabii ki şimdi tıbbi beslenme derken
Ve çok özür diliyorum, bu suyu nasıl elde edebiliriz?
tabii tıbbi beslenme derken canlı beslenmeden bahsetmiştim. Aynı şekilde içtiğimiz suyun da canlı olması gerekiyor. Aslında şu an piyasada içtiğimiz suların hiçbiri canlı su değil, ölü su. Ne demek istiyorum? Vücuda girdiği anda çöp bırakan. Dolayısıyla e, bize canlı su gerekiyor. Canlı sular hangileri? Kaynak suları aslında. Ama günümüz şartlarında hepimizin kaynak sularına ulaşma imkanı mümkün değil.
Evet.
Kaynak suyuna ulaş, ulaşsak bile O kaynak suyunun bir süre sonra canlılığı gidiyor. Ölü besin, ölü suya dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla iyonize alkali suya ihtiyacımız var. Peki bunu nasıl elde edebiliriz? Bunu bir iyonizer cihaz olarak e, cihaz alarak elde edebiliriz. Şebeke e, suyuna bu cihaz bağlanıyor. İstediğiniz her an çeşmenizden bu canlı su akıyor. Böylelikle e, canlı su aynı zamanda antioksidan, aynı zamanda pH yüksek dokuz buçuk on bir buçuk pH'larda su elde edebiliyoruz. Tedavilerimizde e, hücrelerdeki asidozu tamponlamak ve hücre içi temizliği, çöpleri temizlemek için bu sudan yararlanıyoruz aslında.
Çok güzel, müthiş. Peki hocam, e, röportajımızdan önce açıkçası bir nokta kafama takıldı sohbetimiz esnasında. İzleyicilerimize bunu muhakkak aktarmak istiyorum. E, bir genç, madde bağımlısı bir gencimize frekansla sadece uzaktan müdahil olduğunuzu aktardınız. Bunu bize biraz anlatabilir misiniz? Çok ilginç bir olay gerçekten. Nasıl bir frekans ya da frekans nedir? Nasıl bir frekans düzeyinde biz yaşıyoruz? Çok derin konular. Tabii ki tamamına giremeyiz.
Evet.
Ama şöyle yüzeysel olsa da bir sizden duymak istiyorum bunu.
Aslında frekans titreşim, yani e, titreşim demek. E, bizim bildiğimiz fizikte e, proton, elektron ve nötronlar var. Klasik bildiğimiz, ama sonradan ortaya çıktı ki e, proton ve elektronların altında da atom altı parçacıklar var. Bu parçacıkların titreşmesi sonucu aslında herhangi bir madde oluşuyor. Bizler oluşuyoruz, kalem oluşuyor, masa oluşuyor. Herhangi aklınıza gelebilecek nesne o titreşimlerin sayısına göre oluşuyor. Ve e, buradaki te, e, mantık şu: hücre zarının bir gerilimi var.
Evet.
Ve eksi yetmiş milivoltta sağlıklı hücrenin. Sağlıklı hücrenin gerilimi düştükçe eksi ellilere, eksi yirmilere aşağı doğru gittikçe hastalıklar, ağrılar, daha sonra en son nokta olarak kanser olarak ortaya çıkıyor. Yani hücrenin bir nevi canlılığı yitirilmiş oluyor. Burada frekans terapisinde ise dengesizlik oluştuğu için eksi yetmişten ne kadar aşağıda cihaz bunu analiz ediyor ve ona yönelik eksi yetmişe getirecek şekilde frekans gönderiyor kişiye. Ve bu frekans aracılığıyla e, tedavi uyguluyoruz. Tedavilerimizde destek olarak kullanıyoruz.
Müthiş. Hocam şimdi izleyicilerimiz belki bu röportajı izlerken ilk Google'a yazacakları şey bütüncül tıp nedir?
Evet.
Bütüncül tıba şöyle bir araştırma yapıldığında da en önemli noktası aslında verilen veri şu: kronik rahatsızlıklarda etkili bir tedavi yöntemi. Yanlış bilmiyorum buraya kadar değil mi hocam?
E, hayır, doğru biliyorsunuz.
Tamam. Peki, e, bütüncül tıp alanında kronik rahatsızlıklarda ben, benim babam şeker hastası, ben de mi şeker hastası olacağım? Benim annem kalp hastası, ben de mi kalp hastası olacağım? Bununla ilgili ne demek istersiniz? Mesela bu doğru bir algı mı?
Aslında bu yanlış bir algı. Günümüze kadar hep genetik genetik annende var, babanda var, sende de çıkar, ailede var mı diye sorarak biz de aslında bunu bir nevi körüklemiş olduk. Ama aslında şu ortaya çıktı ki genetikten ziyade epigenetik kısmının daha önemli olduğu ortaya çıktı. Epigenetik E, kısmı ise yediğimiz, içtiğimiz, çevresel olarak maruz kaldığımız radyasyon olabilir, ağır metal olabilir, stres durumu olabilir. Bunların etkisiyle e, genlerin aktif olduğu ortaya çıktı. Aslında şöyle bir benzetme yapabiliriz. Genler e, silahın içine koyduğumuz mermi. Ama tetiğe epigenetik basıyor. Yani ne demek istiyorum? Yediğimiz, içtiğimiz, duygu durumumuz, çevresel şartlarımız tetiğe basan kısım. Bu kısmı eğer tetiğe basmayı engelleyebilirsek bu hastalıklar da ortaya çıkmaz.
Fevkalade. Harika. Peki geçen yıllar nasıl geçti hocam? Yani danışanların size ne durumda geliyorlar? Şu anda ne durumdalar? Ee, siz ne buldunuz? Ne arıyordunuz sektörde? Biraz da bunlardan bahsedip şöyle biraz toparlanmak istiyorum artık.
Aslında geçen yıllar içerisinde şunu fark ettim. Daha önceden ben mesleki olarak tatmin elde edemiyordum. Yani bir insanın hekim olarak en büyük görevi ne? Hastaya fayda sağlamak. Şimdi hastalıklar iyileşmediği için ben kendimi mesleki anlamda tatmin olmuş hissetmiyordum. Ama bütüncül tıp alanına yöneldikten sonra en büyük bende düzelen kısım mesleki anlamda tatmin oldu. Yani e, iyileşmezsin, işte ömür boyu ilaç kullanman gerekiyor gibi durumlarla karşı karşıya kalan hastalar bir bakıyor ki beslenmesini düzeltince, suyunu değiştirince, stres durumunu yönetebilince, ruh zihin durumunu yönetebilince, egzersiz yaptıkça, fiziksel aktivite yaptıkça, yani epigenetik şartları düzeldikçe bakıyor ki aa, tip iki diyabet hastalığı düzelmiş. Hani bu hastalık iyileşmezdi? İşte iyileşen hastalarım var ve çok çok dua alıyorum. En önemli kısım benim için bu kısım. Çünkü hekimlik mesleğini gerçekten icra ettiğimi hissediyorum iliklerime kadar.
Harika. Herhalde olabileceğiniz en doğru ve en güzel yer bir insanın doğasında olmak değil mi hocam sizin?
Evet, yani sonuçta biz hekimiz. İnsanlar bize bir umut, bir e, şifaya vesile olma aracılığıyla başvuruyor. Bizim de bu durumda e, olumlu anlamda ne kadar katkıda bulunabilirsek faydamıza ve e, dualarda yer alabilmek gerçekten bir insan için belki de gelebilecek e, en yüksek konumlardan birisi.
Harika. Peki sülük tedavisi dediniz, e, enerji dediniz, bunlarla çalışıyorsunuz. Bu süreçlerin içerisinde ilaç tedavileri dahil oluyor mu?
Şöyle, tabii ki bazen gelen hastaların birçoğu ilaç kullanıyor şekilde geliyor. Biz ne yapıyoruz? Süreç içerisinde destek tedavilere başlayarak e, hastayı gözlemliyoruz.
Evet.
Ve gözlemlediğimiz zaman bir süre sonra bu ilaçlara gerek kalmadı. Örnek veriyorum, şekerinin düştüğü, tansiyonun düştüğü, tansiyon ilacına gerek kalmadığı, işte kalple ilgili sıkıntılarının geçtiği, bazı ilaçları kullanmasına gerek kalmadığı zaten başvurdukları branş hekimleri tarafından e, tasdik edilmiş oluyor. İlacını, bu ilaç fazla geliyor, dozunu düşürülüyor ilk başta, sonra ilaç kesiliyor. Şu an sende şeker hastalığı yok, böyle devam et ne yapıyorsan diyor. Genelde bu alanda oluyor.
Bizim de ilaca başvurduğumuz aşama olmuyor mu? Tabii ki ilaçlar e, şifaya vesile olmak adına eğer gerekiyorsa kullanıyoruz. Ama bütüncül tıpta genelde e, ilaçlara çok başvurmadan doğal olarak yan etkisi olmayan veya yan etkisi minimal düzeyde kalacak tedavilere başvuruyoruz.
Çok güzel. Peki hocam siz Aksaray'dasınız. Şu anda Aksaray'da çalışmalarını sürdürüyorsunuz. Tüm Türkiye'de şu anda ekranlarında bizi milyonlarca izleyicimiz izliyor. Hepsi gelip burada size görüşmeleri imkanı yok tabii ki de. Sosyal medya sayfalarınızdan sizlere ulaşabilirler mi? Öncesinde bir ön görüşme yapabilirler mi? Bu konuda da bir bilgi alabilirsek en azından hani kendilerini de aydınlatmış olalım.
Tabii dediğiniz gibi günümüz şartlarında herkesin Aksaray'a gelme şansı yok. O yüzden yüz yüze burada olanlar için yüz yüze görüşme oluyor. Burada olmayanlar için online görüşmelerimiz oluyor. Onun dışında dediğiniz gibi sosyal medya aracılığıyla sorularını iletenler oluyor. Biz bunlara elimizden geldiğince süre buldukça cevap vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirler. Orada iletişim bilgilerim var. Her türlü yardımcı olabilirim.
Çok güzel. Peki ilerleyen dönemlerde neler var planlarda? Daha sizi nerelerde görebileceğiz?
Aslında ilerleyen dönemde e, en çok istediğim farklı bir ter, tedavi yöntemi bulup, yani şifaya vesile olma adına kendime ait bir tedavi yöntemi bulup kombine edip bunu uygulamak. Yani her insanın aslında bilim insanının içinde vardır. Kendi isminin ilerleyen dönemde geçmesi. Böyle bir hedefim var. İnşallah bu bir gün gerçek bulacak. Buna inanıyorum. O güne kadar da tabii ki biz şifaya vesile olmaya, bize danışan hastalarımıza yardımcı olmaya elimizden geldiğince devam edeceğiz.
Peki. Ee, son bir mesaj alacağım sizden ama onun önce çok benim bizzat merak ettiğim bir şey sormak istiyorum. Sizce e, bir bütüncül tıp uzmanı olarak, bir doktor olarak hastalığın kaçı fiziksel, kaçı psikolojik?
Aslında bu soruya <laughs> geçen sene sorsaydınız daha farklı yanıt verirdim. Şu an daha farklı yanıt veririm. Ee, geçen sene daha çok beslenmeyle, daha çok e, fiziksel aktiviteyle bazı şeylerin düzelebileceğine inanıyordum. Ama şu anki gelinen noktada gördüm ki aslında insanlarımızın daha çoğu psikolojik olarak ruh ve zihin e, denkleminde dengesizlikler yaşıyor. Ondan dolayı önce ruhta ve zihinde ortaya çıkıyor, sonra bedene yansıyor aslında hastalıklar. Şu an geldiğim noktada daha çok ruh ve zihindeki dengesizliklerin yol açtığına inanıyorum.
Değil mi? Hastalık hastası dediğimiz Maalesef kişiler var veya e, ruhsal anlamda. Peki hocam, ben birçok soruma cevap aldım. Fazlasını zaten izleyicilerimiz sizlere ulaşarak istedikleri her şeyi sorabilirler. Onların sorabileceği ön soruları sormuş oldum. Sizleri tanımış olduk. E, bizleri misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Aksaray'dan bütüncül tıp uzmanı olarak, bir doktor olarak Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Teşekkür ederim ziyaretiniz için de. Çok güzel bir e, röportaj geçirdik.
Çok teşekkür ederiz.
Aslında e, mesajım şu. Bize emanet edilen bir bedenimiz var. Ve bu bedenimize onu teslim edene kadar iyi bakalım. Yani beden sarayımıza iyi bakalım. Bu bizim elimizde. Elimizde olan nedenler çok büyük kısım, epigenetik dediğimiz kısımlar. Bu kısımlara iyi bakarsak gerçekten gerçekten hayatımızı iyi şekilde geçirmek mümkün. Ama bunu ihmal ettiğimiz zaman e, maalesef istemediğimiz sonuçlarla karşılaşıyoruz. E, son vermek istediğim mesaj, bedenin sarayımıza iyi bakalım, iyi davranalım.
Harika. Bu güzel mesajınız için çok teşekkür ediyoruz. Hayal ettiğiniz her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, birçok şey daha öğrendik. Aksaray ilinde kendi alanında bütüncül tıp çalışmalarıyla bizce sektörün marka isminden değerli Doktor Muhammed Cihat Sezer'den seslendik sizlere. Şimdilik programımız devam ediyor.